Ora fronteggiamo, fronteggiamo la sventura, buia solo stelle, solo stelle, nulla più. Prova di coraggio, di virtù, cure non vi sono, sono più. Ah, ah, ah. Ora presta il fianco, presta il fianco all'avventura, trova sperta e gioia, sperta e gioia per l'onor. Terra di passaggio verso sud, guerra senza indugio né pietà. Ah, ah, ah.
Lugano Gölü kenarından günaydınlar. Bugün güneşli bir güne uyandık. Ee, Lugano kenarındaki birkaç tane güzel köy gezeceğim bugün. Bulunduğum kamp alanını sabahleyin size göstermek istedim. Hemen şöyle arka tarafımda karavanların bulunduğu alan var. Şu anda doluluk çok fazla değil. Okullar açık durumda çünkü. Sezonu değil, bir ay sonra daha kalabalıklaşmaya başlayacak. İşte şöyle bir gölün kenarındayız. Su sporları yapanlar var. Oldukça sakin. Yeşilin bin bir tonu hakim, maviyle birleşince de gerçekten bir doğa harikası oluyor. Evet, yavaş yavaş buradan kahvelerimizi içip yola çıkacağız.
Santomena, mio amore, sarai sempre nel mio cuore. Santomena, mi paese, sarai sempre mia gioia.
La cena con la famiglia era speciale per me.
Kamerayı Gandria'da açıyorum. Gandria, Lugano e, köyünün biraz daha kuzeyinde, Lugano Gölü'ne e, kıyısı olan kasabalardan bir tanesi. Bir zamanlar burası sınır kasabasıymış. Balıkçıların, gümrük memurlarının ve kaçakçıların yaşadığı, şu anda sadece turistlerin ziyaret ettiği, e, doğayla iç içe olan, gerçekten ressamın fırçasından dökülmüş e, tam tuvallik bir yer. Buraya geldiğiniz zaman dar sokakları, Arnavut kaldırımlarını ve e, taş evleri görebilirsiniz. Burada zaman gerçekten çok <laughs> yavaş akıyor. İnsanlar relax vaziyette. Ee, niye buraya geldim? Çünkü tabiat gerçekten şahaneydi. Ee, ve çok güzel bir restoranı vardı burada. La Bottega di Gandria. Şu anda tam oradayım, gölün kenarında. Bir sipariş verdik. Panini çok meşhur burada. Panini'yi deneyeceğiz. Ee, ama şunu belirtmem lazım ki dört tane masaya hizmet veriyordu e, buradakiler ve on dakika sürdü sadece masaya gelmeleri. Servisin ne kadar hızlı olabileceğini varın buradan siz tahmin edin. Burada biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Zaman ayırmanız gerekiyor. Ama ayırdığınız zamana da değecektir. Şimdi ürünler gelsin, bir de onları denerken size onlarla ilgili bilgi vereyim. Evet, ürünler geldi. Şöyle tahta bir tabak içerisinde sunuluyor. Kocaman bir ekmeği var. Panini secca diye geçiyor bu. Kurutulmuş et var içerisinde. Ee, biraz yeşillikler koymuşlar. Bir de taze peynir. Tadı e, gayet güzel. Denedim sizin için. E, bunun fiyatı on iki frank. Birazcık pahalı tabii ki. Baktığınız zaman bu fiyatı, çünkü İtalya'da pizza yiyorsunuz ve iki kişinin doyacağı bir pizza oluyor. Bu tek kişilik bir sandviç ama çok keyifli. Tavsiye ederim. Hemen zaten burada ön tarafta böyle bir tekne var, görüyorsunuz. Bununla bütün gölü gezebiliyorsunuz. Bunun da ücreti on frank ve gün boyu yarım saatte bir kalkıyor. Tercih sizin.
Ritorniamo presto con una grande famiglia. Ritorniamo presto per visitare con voi, per conoscervi tutti. Era speciale per me.
Lugano kasabasına çok yakın, yaklaşık on dakika mesafesinde Foxtown diye bir e, fabrika satış mağazası var. Oraya geldim. Bir arkadaşın tavsiyesiyle burada e, birçok ürünün, dünya markası ürünlerinin fabrika satış mağazaları varmış. Şimdi oraya bakıp sizi bilgilendireceğim. Gel gel, gel gel bak ne var. Bak bak bak. Klasik. Nike bu arada iyiymiş. Ne kadar? yetmiş frank. Hiç fena değil. Ne yapıyor? Üç buçuk. Üç buçuk falan. üç bin beş yüz gayet iyi. Evet, burası ucuz dediler. Hakikaten bazı konularda ucuzmuş. Ne oldu? Spor ayakkabı aldık. Puma ile Nike çok ucuz bu arada. Ne oldu? Nike'daki ayakkabılar yüz euroya geliyor yaklaşık. Ama gayet güzel. Puma'dakiler çok ucuz. Puma'da yetmiş beş frankı geçe, geçtiğin zaman yüzde yirmi daha indirim var. Tabii olmazsa olmaz Lindt'in çikolataları. Şöyle ufak tefek şeyler. Almadan geçemedik. Buraya mutlaka uğrayın. Gerçekten çok ucuz. Hadi gidelim. Evet, şimdi artık bugünün son kasabası olarak Morcote'ye geldim. Morcote'de Gandalf Bar diye bir yer. Burası sahille, sahile manzarası olan, kıyısı olan gerçekten muhteşem bir yer. Burada Hugo içkisi e, çok meşhurmuş. Bir de Aperol. Onu söyledik. Tabii yanında şöyle bir şey getiriyorlar. Fiyatlar burada birazcık pahalı açıkçası. on iki frank. Diğeri de on iki frank. Ama manzara muhteşem, görülmeye değer. Buraya da mutlaka uğramalısınız bence. İşte manzara.
Scivola, scivola, come la pioggia scivola, come un bambino rotola, sai farlo pure tu. Prendila e stringila, è un'emozione candida. Socchiudi gli occhi e immagina il sole che tramonta già, il mare d'una vela che è già gonfia di blu.
Evet, günün sonunda Morcote köyünden sizlere veda edeceğim. Lugano'ya yaklaşık on beş kilometre arabayla on dakika mesafede tekneyle de gelebilirsiniz buraya. Zamanında balıkçı köyü olarak kurulmuş. Uzun süre Venedik etkisinde kaldığı için İtalyan etkisini hissetmek çok mümkün. Mimarisi öyle. E, taş evler, dar sokaklar, restoranlar, butik restoranlar özellikle çok meşhur buralarda. Neden buraya gelmelisiniz? iki bin on altıda İsviçre'nin en güzel köyü olarak seçilmiş burası. Ee, sahile bakan restoranlar, göl kıyısında yürüyüş imkanları ve özellikle günü batıracağınız çok güzel kafelerin mevcut. Buralarda yerel şaraplardan tadabilirsiniz. Ben açıkçası Hugo diye bir içki tercih ettim. Çok güzeldi, e, nane ağırlıklıydı. E, bunu da size tavsiye edebilirim. Ayrıca dört yüz basamaklı bir kilisesi var. Adını şimdi unuttum. Birazdan orayı da çekip göstereceğim size. dört yüz basamağın tepesine kadar çıkabilirseniz çok güzel bir göl manzarası da olacak size. Hadi şimdi size buraları da yavaş yavaş göstereyim.
Lascia che evapori, se un'emozione frigida, la sigaretta spegnila e riporta gli occhi in su. Dalla finestra, come un pittore sogna, come un tenore cantala, quella ballata lirica che parla di un bambino che non vuol giocare più.
Evet, dört yüz merdiven çıkmaya değer miydi? Vallahi açıkçası biraz zorladı ama değerdi çünkü arkamda şöyle güzel bir manzara var. İşte size Morcote.
Prendila e stringila.